Hani gluten bağırsaklara yapışır, yapışınca 3 sene çıkmaz orada, bağırsak florasını bozar, perişan eder falan söylemleri var ya. Peki şöyle diyeceğim. 100 senedir endoskopi yapılıyor, mide ve bağırsak endoskopisi. Biz hiç orada böyle yapışmış duran hiçbir şey görmedik. Nasıl oluyor o zaman? Nasıl yapışıyor? Bakın bunlar yalan dolan şeyler. Çok komik, gerçekten çok komik. Olur mu ya? Bağırsak tutar mı onu? Veya mide tutar mı? Ne nereye yapışıyor? Böyle bir şey söz konusu bile değil. Gluten dediğiniz şey siz hamur işi, tatlılar, pastalar, çörekler, börekler, bunları yani yemeyin zaten. Onun dışında insan bulgurunu, tam buğday ekmeğini, çavdar ekmeğini yer ölçülü bir şekilde. Dokunuyorsa yemez.